Gidirəm də. Əzəmi.
Evet. Oo, oo.
My lady.
Oh my God. Oh my God. What's your name? My name?
Önce şu saçını kestir oh my god demeden önce. O saçını kestir.
Müziği bir kıssana dayı, müziği kısın
Haircut. Do you understand me?
Ne olmuş saçımda? Ne olmuş saçımda?
Çok kötü, cringe.
Cringe.
Allah belanı versin lan.
Cringe.
Allah belanı versin.
Abi sen onu boş ver abi.
Defol git lan buradan. Kızı kaçırdın lan. Bu tip ne lan burada?
Sen onu boş ver.
Hırsız herif.
Dur dur ne?
Hırsız herif.
Kim? Kim?
Saça bak ya.
Kes sesini obez, git zayıfla.
Dur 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 dur. Dur dur.
Bu ne kardeşim?
Allah'ın gerisi.
Dur dur dur.
Bu saç ne lan böyle? Utanmıyor musun lan dışarı çıkmaya?
Kes.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye biraz bam.
Ya beni zorbalıyor.
Yo bam kabra bam denk.
Sapık herif. Sapık. Sana bakınca tecavüze uğruyorum sapık.
Ya git zayıfla obez.
Abi abi dur abi dur dur sakin.
Ümitcan Uygun. Ümitcan Uygun ne?
Hiçbir şey deme, hiçbir şey deme.
Orta abi bana.
Şimdi öyle mi diyorsun abi? Abi nasılsın, iyisin?
Evet kardeşim. Kardeşim çok çirkinsin, konuşamıyorum ya seninle.
Tamam abi sen de gözünü kapat PK'ya gel, sıkıntı yok.
Kanka vallahi rüyama gireceksin. Çıksana buradan.
Abi gözünü kapat gel, sıkıntı olmaz.
Tamam böyle konuşacağım. Ne yapıyorsun kardeşim?
Teşekkür ettim abi benim, Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
Dayı simitçi misin sen? Tezgah mı kafandaki?
Yok değilim.
Niye böyle bir kafan var dayı?
Beğenmedin abi.